Şeytana bak sen ya. Yani sen kendi görüntülerini çekip internete koyar mı? Onun yüzünden ben de rezil oldum.
Ay kıyamam ben sana Necişim. Sen rezil falan olmadın. Her halinle kabulümsün, kaderimsin benim.
Süper takım be.
İşte burada o takım, burada o takım.
Vallahi bravo gençler. Herifi tam vaktinde getirdiniz dün ha.
E hadi o zaman bir yorgunluk kahvesi içelim.
Hadi.
Hadi gel.
Gel içelim.
Hadi.
Ben yapacağım sana. Vallahi ben yapacağım.
E hadi kahveler senden o zaman.
Ne demek? Ladies first. Buyurun.
Teşekkür ederim.
La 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 la. Telefon nerede? Ben film aldı vereyim de. Ha?
Benimki sade olsun.
Tamam.
Bana orta.
Tamam. La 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 la.
Demirciğim de sade içer.
Aynen bana sadece söyle.
Bu ne lan? Lan! Bu ne oğlum? Herkes beni mi gözlüyor? Bu ne oğlum?
Bu ne ya?
Bayağı kamera.
Kamera mı oğlum bu?
Kim koydu oğlum bunu buraya? Ya Ahu manyağı haklı çıktı ha. Allah kahretsin. Her yere bakın abi. Başka kamerada olabilir.
Tamam. Evet. Hadi arayalım.
Abi böyle bir şey olamaz. Yemin ederim olamaz ya.
Demir, uşum ne yapıyorsunuz da? Her yeri dağıttınız. Vallahi ben temizlemeyeceğim.
Ya zaten nasıl temizliyorsun Fadime? Kamera var burada. Daha önce temizlerken görmedin mi?
Kamera mı var?
Kamera var.
Kim koydu kamerayı?
Ne bileyim ben kim koydu Fadime, delirtme beni. Bak sağa sola. Başka kamerada olabilir.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz?
Ya ofisten kamera çıktı. Başka yerlerde de olabilir. Hadi sen de ara.
Ha, demek öyle. Yani lafıma geldiniz sonunda.
Demir. Demir. Bak burada da var.
Allah.
Allah'ım ya Rabbim, hangi manyak koyuyor bunları? Nasıl bir psikopat ya? Bir taneyle de yetişmemiş. Kesin başka kameralar da var ha.
Eliyle koymuş gibi bulmuş işte.
Ya ne alakası var canım? Allah Allah. Hepimiz arıyoruz. Bana denk geldi.
Alo, Hakkı Beyciğim yetişin. Demir kameraları buldu. Ahu yılanı da suçun elin üstüne atar. Hep karıştı buraları.
Allah Allah ya. Şu başımıza gelene bakın Allah aşkına. Hayır, kim yapmış olabilir ki böyle bir şeyi?
Ofisin her yerinde olabilir. Yani sadece bu odada değil. Ayrıca bunu yapan biri bence içimizden biri. Yani en yakınlarımızdan biri.
Ya abuk subuk konuşma ya Allah Allah. Sinirim tepemde zaten. Böyle imalı imalı konuşmalar.
Suçluluk psikolojisinden olmasın.
Ahu yeter ya. Aa kaç gündür. Zaten cinlerim tepemde. Çisil. Gir internete şunların seri numarasına bak. Belki kime faturalandırdığını öğreniriz.
Aa evet.
Of.
Demir.
Ha?
Nil. Üçüncü kamerada. Şu klimanın içinde.
Ne?
Ne alakası var ya? Nereden çıktı?
Ya Nil'in bilgisayarına baktım ya bu seri numaralar için işte. Baksanıza oradan biz görünüyoruz.
Saçmalama ya, benim bilgisayarımda ne işi var?
Yok yok bayağı bak elimi hareket ettiriyorum. Burada da iş yapıyor. Canlı yayın bayağı.
Ya ben bu seri numaraları şey yapmak için açtım ya bilgisayarını. O çık yani seni suçlamak için demiyorum tabii ama.
Beni suçluyorsun demedim ki zaten.
Hala mı inkar edeceksin ya? Hala mı? Şu hale bakar mısın?
Demir, bak benim bu olanlardan hiç haberim yok.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Hadi ya. İnanamıyorum ya. Kanka görüyorsun değil mi? Ulan hayatımda ilk defa bir kıza güvendim, başıma gelene bak. Vallahi bravo sana ya.
Demir, yemin ederim ben bir şey yapmadım.
Doğru. Belli yapmamışsın zaten.
Beni böyle bir şeyle suçlayamazsın.
Olur, suçlamayayım ben seni. Sen kabul et suçunu işte. Ne diyeyim?
Asla. Çünkü ben yapmadım diyorum sana. Kesin. Neco?
Ya sen yapmadıysan kim yaptı bunları Nil?
Ne bileyim ben.
Ne demek ne bileyim ya, senin bilgisayarında görüntüler var işte, kameranın kaydı burada var. Ya ben sana bir şey söyleyeyim, ben seni... Nil git ya, vallahi git.
Bana haksızlık ediyorsunuz. Haksızlık ediyorsun Demir. Ben hayatımda hiç bu kadar korkunç bir şeyden dolayı suçlanmamıştım.
Nil, bir dakika dur saçmalama ya öyle demedim.
Gelme sen de kesin.
Ya bir dur ya.
Of. Neco. Kanka kaldırsana şu yazıyı şuradan.
Ya hemen şey yapmasam mı olur mu? Ha?
Kankacığım kaldır ya. Vallahi.
Nil! Bir bekle. Aa, Nil! Bir dur.